Merhabalar, iyi akşamlar abi.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Biliyorsun Mehmet Şimşek'i tanıyor musunuz? Öncelikle onu soruyorum abi.
Evet.
Hazine Maliye Bakanı.
Evet.
Biz fakir, az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alacağız dedi.
Evet.
Ama gelinen noktada işte kamuoyunun gündeminde bu vergi sistemi konuşulup duruyor.
Evet. Evet.
Yalnız zenginler, büyük şirketlerin hiç vergi vermediği ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Hep ezilen küçük esnaf, işçi falan filan.
Evet. İşçi, emekli, emekli.
Neler söylemek istersiniz?
Peki bu Mehmet Şimşek bu geldiği zaman bunları düşünememiş mi? Şimdiye kadar bu AK Parti iktidarı başa geldiği zaman bunları niye düşünmedi? 22 sene sonra bunlar akıllarına geliyor.
Neden akıllarına geldi şimdi abi?
Neden akıllarına geldi?
Evet, soruyorum ben de.
Yolsuzluk, arsızlık, uğursuzluk hepsi çıktı.
Sadece bu mu? Bu 31 Mart'taki mağlubiyette bunun etkisi var mı?
Sadece bu olur. Tabii olmaz mı?
Çünkü bakıyorsunuz şimdi AK Partili belediyeler kaybetti. CHP'liler veya başkaları aldı ya belediyeleri.
Evet, olmaz mı? Olmaz mı?
Kazandı ya. Şimdi bu belediyelerin bir sürü borcu varmış.
Bir sürü borcu var.
Bu borçlar önceden vardı. CHP'li belediyeler kazanınca borçlarınızı ödeyin çıkıyor.
Evet, evet. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Ya abicim akıl var, mantık var. Yani bu insanlar bunu algılayamıyor. Yani anlamadım gitti yani. Şimdi onlar hizmet verirken kendi belediyelerine niye sizin borcunuz bu kadar diye sorgulamadılar kendi kendilerinde. Bu CHP geçince veya bir başka bir parti de olabilir.
Sen inanıyor musun bu az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alacağız?
Hayır, hayır, asla.
Neye inanmıyorsun abi?
İnanmıyorum, İnanmıyorum. Zengini zengin yapıyor, fakiri eziyor, bitiriyor.
Fakirden al, zengine ver.
Fakirden al, zengine var. Fabrikatör de aynı vergiyi veriyor, işçi de aynı vergiyi veriyor.
Bunun adına ne deniyor? Zulüm düzeni.
Zulüm düzeni, eziyet düzeni. Bu budur. Peki abiciğim.
Teşekkür ederim.
Bir şey.
Mehmet Şimşek'i tanıyor musun?
Evet, bakan.
Fakirden az, zenginden çok vergi alacağız diyen bakan.
Sadece şunu söylüyorum.
Evet.
Emekliyim. 2500 lira zam verdiler sözde. Onu da vermediler. Tek maaşım 10.057 lira. Hakkım haram zıkkım olsun.
Niye haram zıkkım olsun diyorsun abi?
Emekliyi ezdiler, bitirdiler. Emekliyi insan yerine koymazlar. Neye helal edeyim ki daha?
Emekli bayağıdan bir insan yerine konulmuyor ama. Değil mi?
Bakın şimdi daha önceki emeklilerde ben yaşamadım.
Yani şu son 10 yıldan beri onu söylüyorum.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben 2 yıldır, 3 yıldır emekli olalı.
Yeni oldunuz.
Yeni oldum. EYT'den oldum. Anlatmak istemiyorum. Çok sıkıntılar yaşadım. 10 yıldır kızım tedavi görüyor. İlik nakli oldu. Yanımda hiçbiri olmadı. Emekli maaşına da böyle bir şey yaptılar.
Hastaneler bakmıyor mu?
Medical Park'ta oldu. İlik nakli özel hastane olduğu için. Tamam, hastane bizden para aldı mı? Almadı. Sigortam karşıladı ama birisi gelip de şöyle bir sırtımızı ovalayan olmadı. Sıvazlayan olmadı. Şimdi de getirmişler 12.500 lira dedikleri emekli maaşını 10.057 liraya beni sabitlemişler. Ben hakkımı helal etmiyorum, namaza yetişiyorum.
Peki abi şey diyeyim son olarak ezan okunmadı da.
Vakit geldi.
Ne derler ona?
Çalışıyor musun ek olarak?
Çalışıyordum bir fabrikada.
Evet.
Bakın ellerimde sinir sıkışması var. Ameliyat olacağım. Şu anda ellerim tutmuyor şu dört parmağım. Sinir sıkışması var.
Çalışamıyorsun.
Bundan dolayı da çalışamıyorum. Kendim koa hastasıyım. Karaciğerde büyüme var. Bundan dolayı da 5 tane nüfusum var. En küçük çocuğum 10 yıldır tedavi görüyordu. Şükürler olsun. Şu anda çok çok iyi.
Allah şifa versin.
Artık çocukları çalıştıracağım. Kız çocuklarını çalıştıracağım. Biri 16 yaşında, biri 20 yaşında. Onları çalıştıracağım. Onlar da utansın.
Merhabalar abi.
Merhabalar.
Malum Mehmet Şimşek'in bir vergi politikası var. Az kazanandan az, çok kazanandan çok alacağız diye. Yalnız buna tepkiler var. Çünkü birçok şirketin ortaya çıktı ki vergi vermedi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Bu gerçekleşebilir mi?
Bu aslında açık konuşmak gerekirse 20 yıl önce yapılması gereken bir şeydi. 20 küsur yıldan beri bu hükümet iktidarda. Şimdi parasız kalınmış belli. Kasa boş, tam takır. Bu yine olan bordro mahkumlarına olacak.
İşçi olacak.
Tabii işçiye, esnafa olacak. Çalışana, memura olacak. Hükümetin tabiri caizse beşli çete dediğimiz gruplardan doğru dürüst vergi alınmadığını hepimiz kamuoyundan biliyoruz. Ve bunların da Türk lirasına çevrilip ötelendiğini de biliyoruz. O yüzden başka büyük yerlerde arasınlar, garibanlarda aramasınlar diyorum.
Mesela son bir şey söyleyeyim size. Şimdi takip ediyorsunuzdur. Bir gözleri ışıldayan bir Maliye Bakanı vardı bizim, Nurettin Nebati.
Tabii ediyorum. Evet.
Kur korumalı faiz diye bir şey çıkarttı.
Evet.
Buradan biliyorsunuz Merkez Bankası'nın zararı yani 800 milyar, milyon mu milyar mı ne o rakamlarda milyar.
Evet. Evet. Vallahi artık ipin ucu kaçtı. Milyonları, milyarları artık.
Yani şundan dolayı söylüyorum.
Evet.
Ortada bir bakan yanlış yapıyor.
Evet.
Bedelini bu vatandaş, esnaf, çiftçi, memur ödüyor. Bu beşli çete dediğiniz adamlar ödemiyor.
Onu hepimiz biliyoruz zaten. Ve işin ilginç tarafı gözümüzün içine baka baka bu devran devam ediyor. Ben tek şanssızlığımızı daha seçimlere 4 yıl var. Orada görüyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Nasıl görüyorsunuz peki yani ekonominin daha da mı böyle bayır aşağı?
Yani bence tam zamanında el atıldı. Yani bugün kovduğu adamı tekrar geri çağırdı. Şimşek daha önce kovulmuştu biliyorsunuz. Kurtarıcı olarak geri çağırdı ama maalesef ya şu an uygulanan ekonomi, yani politikalar vesaire, hani çoğu doğru aslında. Ama yani tabii ama işte olan dedim ya,
Fakirleşmiş bir halk var ama. Fakirleşmiş halktan, esnaftan borçlanmış.
yani tamam kabul ediyorum.
Nasıl alacaksınız vergiyi?
Yani şu anda en azından bir tedbir var, bir para politikası izleniyor. Eskiden akşam yatılıp sabah kalkılıyordu. Nas suresi deniliyordu.
Ne oldu Nas?
İşte görüyoruz, işte KKM'den dolayı biliyoruz nasıl ne olduğunu. Bütün dünya faiz arttırırken biz faiz indirmenin bugün yansımalarını görüyoruz.
İflaslar yaşanıyor.
Evet, yaşanıyor. Daha da olacak gibi gözüküyor. Hani bir dipten dönmek diye bir şey var. Belki de dip yapıp döneceğiz inşallah.
Peki bu ekonomi, yani kalmayan para ne oldu? Nereye gitti? Nereye harcanmış bu paralar abi?
Zengin daha zengin oldu. Fakir daha fakir oldu. Bunun hesabı çok kolay.
O zaman <laughs> ortada fakirden az vergi alacağız, zenginden çok alacağız. Mantıksız bir şey yani.
Sadece bu halkın gözünü boyamaktan ibaret bir şey. Alsınlar, tamam, hiçbir itirazım yok. Bugün Avrupa'da da böyle ama şu an işte bordro mahkumları bugün biliyorsunuz vergi şeyleri yenilenmedi. Artan enflasyon karşısında tekrar gelir vergileri yenilenmesi lazımdı. Ben mesela bordro mahkumuyum. %40'a yakın vergi veriyorum. Bugün birçok iş adamından, birçok milyoner insanlardan daha fazla vergi veriyorum. Çünkü bordro mahkumuyum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet Şimşek'i tanıyor musun?
Merhabalar abi.
Maliye Bakanı.
Ben yurt dışında kalıyorum. Şu an tanımıyorum ama yani duymuşum.
Evet. Şimdi Türkiye'de yeni bir tasarruf tedbirleri uygulanıyor.
Evet.
Fakir az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alacağız diye bir sistem çıkarttılar ortaya.
Öyle söyleniyor. Şu an öyle söyleniyor.
Evet. Sen böyle bir şeyin olabileceğine inanıyor musun?
Vallahi bugüne kadar herkes öyle söylüyor ama ben inanmıyorum. Nasıl inanmıyorum? Mesela şu an benim bildiğim mecliste tartışmalar oluyor. Hani tam olarak duymadım ama yani tam olarak bilmiyorum. Bir Iğdır milletvekili var sanırım, yakınlarına, akrabalarına vergi alınmamış.
Evet.
Hani gündemde bildiğimiz bazı insanlar var. Birdenbire trilyonluk oluyor, araştırılmıyor, konuşulmuyor. Hani bu saatten sonra da olacağını ben sanmıyorum.
Ben isim belirtmeyeyim. Yani o binlerce işçi çalıştıran büyük firmalar, şirketler vergi vermiyor.
Verdikleri yo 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 zaten versin.
Ama bugün bunu niçin söylüyorum? İki tane eleman çalıştıran bir küçük esnaf, kendisi eğer elemanın 17 bin lira asgari ücret veriyorsa maliyeti 30 bin lira.
Tabii.
Küçük esnaftan alıyor, eziyor ama büyüklerden vergi alınmıyor.
Aynen. Alındığını da hiç sanmıyorum. Hepsinin ya zaten vergi dağılımı Türkiye'de olduğunu sanmıyorum. Ben 12 yıldan beri İngiltere'de yaşıyorum. İngiltere'de yani en ufak bir var, orada da vardır da en ufak bir vergini mesela sallıyorum şu bankaya götürüp de büyük bir para yatıramazsın. Sana sorarlar, derler.
Hesap soruyorlar sana.
Tabii canım sorar mesela, der ki sen bu parayı nereden getirdin? Sistemde bellidir. Seni çalışıyor mu, çalışmıyor mu, ne iş yapıyorsun, bunlar hepsi bellidir. Sallıyorum maaşının 10 katını bir parayı ben işte babamdan getirdim, amcamdan getirdim, dedem.
Parayı bankaya yatırayım.
Böyle bir şey yok. Bankaya götürdüğün dakika sana sorar, sen bu parayı nereden getirdin kardeş diye bir seni çağırır. Vergini ödedin mi, kimsin, nesin? Yani otokontrol sistemi var. Ben burada öyle bir şey yok.
Burada ne sistemi var?
Ben şimdi sen bana 1 trilyon ver ben bankaya götüreyim. Öyle bir şey olduğunu sanmıyorum.
Sana kimse hesap sormuyor.
Baba yok canım yok, kimse kimseye hesap sorduğunu sanmıyorum. Örnek veriyorum, örnek veriyorum size. Şimdi bak beraber gidelim. Kameralar da çeksin beni. Beraber gidelim. Şurada bir çeyrek altın alalım.
Alalım, fiş veriyor mu vermiyor mu görelim. Koca kuyumcular var burada. Örnek veriyorum yani, bunu kimseyi zedelemek için söylemiyorum. Şurada belki saysan 2000 tane esnaf var. Şimdi cebimde de para var. Beraber kameralarla gidelim. Ben bir tane çeyrek altın alayım. Ver, bana fiş kesecek mi kesmeyecek mi görelim.
Aynen. Başka bir soru sorayım. İngiltere, yani Birleşik Krallık'tan baktığın zaman Türkiye nasıl görünüyor kardeş? Ekonomik anlamda da, kültürel ve sosyal anlamda.
Valla onu orada yaşamak lazım. Şimdi ben anlatsam hepsi diyecek ki atıyor, tutuyor, sallıyor falan filan diyecekler de Türkiye ile böyle baktığın zaman müthiş bir fark var ya.
Nasıl mesela? Örnek veriyorum. İşte İngiltere'de kalmış olduğun şehirde, örnek Londra'da yaşıyorsun.
Evet.
Orada da işte markete gidip evinin ihtiyaçlarını alıyorsun.
Evet.
Kıyasladığın zaman Türkiye ile Bursa.
Ben orada rahat rahat alıyorum. Rahat rahat alıyorum. Mesela örnek veriyorum, oranın en iyi asgari ücretle çalışan bir genci bir 4-5 kişilik bir aile rahat bakar.
Öyle mi?
Rahat bakar, rahat.
Burada asgari ücreti ayın sonunu getiremiyor kardeş.
Yo yo, rahat bakar. Şöyle söyleyeyim.
Asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor musunuz Türkiye'de? 17.002 lira.
17 bin öyle bir şey.
Ev kiraların 10.000 lira olduğunu düşün. Gerisini sen düşün.
Şimdi o ev kirası meselesini şöyle söyleyeyim. Yurt dışında mesela çoğu insan diyor ki işte burada bazı insanlar bilmeden diyor ki işte ya ben orada 2000 euro alıyorum ama 1500 lira kira veriyorum. Böyle bir şey yok. Onu senin devlet zaten senin kiranı ödüyor. Devlete bildiriyorsun. Nasıl burada kaymakama bildiriyorsun, diyorsun ki işte ben kiramı ödeyemiyorum ya da yeşil kart istiyorum falan diye nasıl başvuruyorsan orada kurumlar var. Kurumlara gidiyorsun, başvuruyorsun, diyorsun ki benim maaşım bu kadar, ev sorunum var. Devlet zaten sosyal devlet olduğu için yüzlerce evi var. Sana hemen bir ev tesis ediyor. Senin maaşını veriyor. Çocuğun varsa çocuğunun sütünü, yemesini, içmesini veriyor. Senin yani belirli bir standartını yakaladıktan sonra seni serbest bırakıyor. Çalışırsın, fazlasını alırsın, eksiğini, o sana kalmış.
Yani şöyle bir şey oluyor bu sosyal devlet. Seni fakirlikten kurtarıyor. Tamam, fakirlikten kurtaran, fakirliğe muhtaç eden.
Fakirlikten kurtarıyor tabii tabii. Tabii.
Yani bizim Türkiye'de işler farklı.
Evet.
Vatandaş efendim kömüre, makarnaya, oduna sürekli muhtaç durumda.
Oduna, makarna, aynı. Aynen, evet, evet.
Ama bak Birleşik Krallık'ta, İngiltere'de öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Yani ben buradaki insanları da duyuyorum. Diyorlar ki işte ya orada raflar boş, orada şöyle var. Ben şey komiğime gidiyor yani. Bunu herkes biliyor. Yani şimdi başımızdaki insanlar bilmiyor mu İngiltere'nin ne durumda olduğunu? Adam şeyi hesaplıyor.
Bilmez olurlar mı ya?
Bana diyor ki işte orada mazot şu fiyatta, burada mazot bir fiyat, bak biz daha ucuza kullanıyoruz falan filan. Bunlar şey.
Başka bir şey de... Et fiyatları nasıl mesela kardeş?
Vallahi.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, ben yanlış anlama. Ben önceden kıyafetimi falan ben buradan götürürdüm.
Evet.
Bundan bir 5-6 sene önce ben buradan götürürdüm.
Şimdi <laughs>
Ne yalan söyleyeyim. Ama şimdi hesaplıyorum. Yani hiçbir şey ne götürüyorum ne getiriyorum. Oradakiler daha ucuz. Yani buradaki giden şey orada daha ucuz. Burada daha pahalı. Örnek veriyorum, orada aldığım bir montu geliyorum burada bir mont alacağım. Örnek veriyorum, tişört alacağım. Ya diyorum ben bunu niye alayım oraya götüreyim diyorum. Şu an. Ben bunu alıp niye götüreyim, kendime yük edeyim. Orada daha ucuz. Buraya.
tatile geldiniz.
Evet.
İşte İngiltere'den uçağa bindiniz.
Evet.
İstanbul'a veya Ankara'ya indiniz her neyse. Ne kadar uçak bileti?
Vallahi ben uçak biletini sadece gidiş dönüş 280 sterlin aldım. Yani buranın neyi yapıyor?
300 olsa sterlin ne kadar?
10-11 milyarına falan aldım.
Evet, yani bugün 11 milyar liradan bahsediyorsunuz. Asgari ücretle çalışan veya emekli olan bir vatandaşın uçağa binmesi mümkün değil Türkiye'de.
Mümkün değil, yok. Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olacağını sanmıyorum yani.
Teşekkür ederim.
Matematiksel olarak da tutmaz.
Aynen. Ya bütün matematikler şaşıyor zaten Türkiye'de kardeş.
Yok öyle bir şey. Ya abi şaşıyordu ama bak şöyle bir şey de var. Yani vatandaşlara ne empoze ediyorlarsa, hani biz de burada yaşadık. Ben de Bursa doğumluyum. Bursa'da doğdum, büyüdüm. Ne empoze ediyorlarsa hep böyle bir şey üzerinden gidiyoruz. Bir bayrak, bir cami, bir ezan, bir ya hepimizinki var. Kiminki yok? Herkesin var ama hani böyle unutsun. Hani hep buradan gidelim, hep buradan gidelim.
Bunu konuşturalım.
Ya bir şükür.
Ekonomiyi konuşmayalım. Üretimi konuşmayalım. Tarımı konuşmayalım.
Son bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar ben bir milletvekilinin çocuğunu askerlikte görmedim. Şu an bilene milletvekillerin birçoğu, ben bunu iddiasını da ederim, biliyoruz, duyuyoruz. Birçoğu çocuklarını Amerika'da doğuralım, çocuklarımız, torunlarımız, yeğenlerimiz orada doğsun, İngiltere'de doğsun, vatandaşlık alsın diyorlar. Ama dönüyorlar böyle gariban adama, bak memleket elden gidiyor, bak biz bittik, bak biz öldük. Hayırdır sen niye gidiyorsun oraya? Hayırdır kardeş sen niye çoluk çocuğunu, torununu orada doğuruyorsun?
Mesela Hakan neydi, Ural mıydı neydi bir vatandaşın bir tanesi, Sayın Cumhurbaşkanı bana izin versin ben işte Gazze'ye giderim falan diyor.
Ben onu anlamadım.
Arkadaşım senin elinden tutar mı var, git.
Git biletini kessinler git.
Git al biletini, yine tribünler oynuyorsun.
He, ya
Bir de bu arkadaş askerlik de yapmamış.
işte sorun orada, sorun orada. Bu insanlar yani eğitimden mi kaynaklanıyor nedir? Karşısındakini salak mı biliyorlar? Bazı cahil kesimleri böyle kışkırtmak için işte bir şey mi yapıyor? Ben de işin içinden çıkamadım yani. O insanlar da inanıyor. Bir kısım insan da inanıyor, inanmıyor değil. Hadi o da kendi kişisel içinden geliyor, inanıyor ama neye inandığını o da bilmiyor. Kime inandığını o da bilmiyor.
Aynen, teşekkür ederim kardeşim.
Bir şey